İnternetten bilgiye ulaşmak çağımızda çok hızlı ve kolayken bilginin doğruluğu ise en önemli unsur. Sağlık alanındaki bilgi kirliliği ise hastaların teşhis ve tedavi sürecini uzatabiliyor.
Bilgiye erişimin hızlandığı bir yüzyıldan geçiyoruz ve bu çok önemli. Özellikle sağlık alanında bu bilgilere erişmek gerçekten çok kolay. Fakat sizin aldığınız bilginin güvenilirliği çok önemli. Hastalar okudukları iki cümlenin bir kısmını kendilerinden yakalayıp herhangi bir muayene, tahlil olmadan, herhangi bir röntgen, görüntüleme metotları olmadan bende kesin bu var deyip doktora başvurmaları çok çok sıkıntılı oluyor. Hekimler açısından da değerlendirdiğinizde doğru bilgiyi vermek istediğinizde ilgili kişi bu doğru bilgiyi almak istemiyor olabiliyor. Çünkü internete inanç daha fazla oluyor.
Peki hocam, bu bilgi kirliliği yüzünden ortopedi alanında doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
En çok bilineni her gün on bin adım atın şeklindedir. Herkes on bin adım atamaz. Bu sizin kilonuza, yaşınıza ve diğer sağlık sorunlarınıza bağlı olarak değişir. Önemli olan hareket etmektir.
Hareket etmek ve düzenli yürüyüş yapmak önemlidir. Ancak bunlar bireyin kişisel ihtiyaçları ve sağlık durumuna bağlı olarak değişebilir.
Bu hareketleri yaparken ağrı duyduğunuzda ağrı sizin için durmanız gereken noktayı bildirmektedir. Bu kişiden kişiye göre değişir. Kimisi on dakikalık bir yürüyüş kendisine yeterliyken diğeri yarım saat sonra bu ağrıyı hissedebilir. Hastalar her zaman ağrı hissettikleri noktanın yarısından itibaren bunu uygulayabilirler. Hatta bunu pratik olarak şöyle diyoruz. Mesela evden yürüyüşe çıktınız ve yürüyüş yapıyorsunuz. Eve dönecek mesafeyi ayarlamanız gerekiyor. Ağrınızın olduğu yer eve dönüş mesafenizden daha uzun olmamalı.
Tedavi yöntemleri kişiye özel olmalı.
Yani burada işleyen demir ışıldar diyoruz ama burada eklemlerde böyle çalışmıyor bu mekanizma. Önemli olan hareket değil. Burada sizin kilolu olmanız durumunda ve genetik e, faktörler durumunda dizlerinizdeki kireçlenme her halükarda olabilmekte. Ayrıca unutulmamalıdır ki her tedavi şekli her hastaya uygulanmayabiliyor. Özellikle boyunuz, kilonuz, genetik durumlarınız, ek hastalıklarınız size uygulanacak tedavinin seçilmesinde e, yol gösterici oluyor. Bu nedenle kulaktan dolma gibi ya da işte yan komşumuzun ya da anam babam usulü e, ilaçlar, takviye gıdalar kullanılması kesinlikle çok sakıncalı olmaktadır. Bunun yerine doktorlarınız size gerekli tedaviyi sunacaklardır.